Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda aldığımız muhabbet kuşumuzun eğitim safhasına geçiyoruz. Videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Alacağınız kuşun eğitiminin kolay olmasını istiyorsanız kuşun yavru olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. dört beş aylık olan kuşlar da eğitilebilir ama yavru bir kuşa göre zaman alabilir. Muhabbet kuşları ortalama otuz otuz beş günlükken yeme düşer. Yeni yeme düşmüş bir kuş almanız işinizi oldukça kolaylaştıracaktır. Yeni yeme düşmüş muhabbet kuşunu ayırt etmenin yöntemleri şunlardır. Yeni yeme düşmüş muhabbet kuşlarının gagalarında siyah lekeler olur. Kafalarından cerelerine kadar halkalar olur. Bu özellikleri taşıyan kuşlar yeni yeme düşmüştür. Alacağınız kuşun kafeste hareketli olmasına dikkat edin. Çünkü hareketsiz, tünekte tüyleri kabarık bir şekilde oturan kuşlar hasta olabilir. Bu yüzden zamanınızın olduğu bir vakitte gidip kuşları on beş yirmi dakika gözlemledikten sonra almanızı tavsiye ederim. İnternette şöyle bir yalan haber dolaşıyor. Jumbo daha iyi eğitilir, daha iyi konuşur. Böyle bir şey yok. Tamamen size bağlı. Siz ne kadar çok ilgilenirseniz kuşunuz da karşılığını verecektir. Sonuçta emeksiz yemek olmaz.
İlk olarak eve yeni gelen evcil dostunuzu kendi varlığınızı ona alıştırmanız gerek. Böyle bir videomuz kanalımızda mevcut. Kartlardan izleyebilirsiniz. Öncelikle kuşunuzun en sevdiği yiyeceği bulmanız gerek. Bu yiyeceği evcil dostumuzu ödüllendirmede kullanacağız. Bu yulaf olabilir, daldarı olabilir. Daldarıya hiçbir kuş karşı koyamaz. Benim kuşum yulafı daldarıdan daha çok sevdiği için ben yulaf veriyorum.
Yulafın serinletici özelliği olması nedeniyle yaz aylarında kuşlarımız tarafından sıkça tüketilir. Kuşlarımızın yazları serinlemesini sağlar. Kuşunuza sevdiği yiyecekleri vermek onun size güvenmesini sağlar ve işinizi kolaylaştırır.
Kuşunuzu önce kafes içinde parmağınıza konmasını sağlamalısınız ve sevdiği yiyeceği vermelisiniz. Bu kuşlarda koşullu şartlanmaya sebep olur. Koşullu şartlanma şu demektir. Elinize geldiğinde yem yiyeceğini bildiği için elinizden gitmek istemeyecektir. Bu sayede kuşunuz size alışmış olup kafes dışında da sizden ayrılmayacaktır. Belli bir süre sonra parmağınızı alıp kafes dışında denemelisiniz. Kaçabilir. Kovalamadan tekrar parmağınıza koymalısınız. Kaçsın, siz yine alın. Ama bunu gayet yavaş ve sakin yapın. Yoksa kuşunuz ürkebilir. Bu sayede kaçsa bile siz tekrar alacağınız için bir daha kaçmayacaktır. Her aldığınızda ödülünü vermeyi unutmayın. Belli bir süre sonra sizden ayrılmak istemeyecektir. Her gün bu uygulamaları çok sakin bir şekilde yapın. bir iki hafta sonra kuşunuz size tamamen alışmış olacaktır.
Kuşunuzun yanına her gittiğinizde ona sevdiği yiyeceklerden ikram etmeniz size güvenmesini hızlandıracaktır.
Bu videomda size muhabbet kuşlarını ele alıştırma tüyoları verdim. İleriki videolarda eğitim videolarının devamı gelecek. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.